Bootstrap derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu dersimizde ise e, footer alanını yapacağız. Şöyle şu görmüş olduğunuz alanın aynısını yapacağız. Sayfamı yeniliyorum. Şu alan gitti. Ee, Notepad'ımı açıyorum. İlk öncelikle buraya geliyorum. Bakın şurada ne yapmıştık? Navbar. Bunun aynısını yapacağız. Ee, birebir aynısı olacak neredeyse. Ee, footer olarak kullanacağız bunu. Buraya geliyorum. Navbar diyorum. Ee, navbar dedikten sonra şöyle bir şey yok. Buraya gelip navbar default diyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi navbar kısmım hazır. E, lakin ben footer'ın en alta yapışmasını istiyorum. E, o, o yüzden buraya gelip navbar, hatta fixed, en alta yapışması için fixed bottom diyorum. Fixed bottom. E, en alta yapıştı görmüş olduğunuz gibi. E, şimdi içerisine birkaç e, yazı yazmak istiyorum. Buraya gelip P diyorum. E, şöyle bir yazı yazdım. Görmüş olduğunuz gibi yazım burada geldi. Yazının burada gelmemesi için ne yapmam gerekiyordu benim? Tabii ki de bunu container içerisine almam gerekiyordu. Buraya gelip container içerisine alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yapıştırdım. Geldi ama üstte geldi. Ben üstte değil de tam ortada gelmesini istiyorum. O yüzden buraya gelip diyorum ki e, class bir navbar text diyorum. Navbar text. Görmüş olduğunuz gibi geldi. E, geriye bir de ne eklemem gerekiyor? E, sağ tarafa bir şey eklemek istiyorum. Örneğin ne olabilir? E, biz ne yapmıştık? Ya da şöyle A diyorum. Class demeden önce e, subscribe YouTube olsun. YouTube'da takip et kısmı. Görmüş olduğunuz gibi hemen buraya geldi. E, burada diyorum ki buton buton danger kırmızı olsun diye. Hazır. E, hatta küçük yapayım. Small diyorum. Small dedikten sonra görmüş olduğunuz gibi geldi. E, ve bunu ben sağa yapıştırmak istiyorum. Buraya gelip pull right diyorum. En sağa yapıştı. Hatta şuna da gelip pull left diyelim ki işimizi garanti alalım. Bu çok üste yapıştı. Bunu tam bunu ikiyi bir orta almak istiyorum. Ne yapacağım? Buraya gelip navbar text mi yazacağım? Şöyle.
Görmüş olduğunuz gibi yazıldı. Yani oldu istediğimiz gibi ama genişliği hem büyüdü. E, hem de yazısı istediğimiz gibi olmadı. O yüzden e, buna gelip buradan navbar B T N yapıyoruz sadece arkadaşlar. Buton olduğu için. Evet, birinde text, birinde buton olduğu için e, birinde buton, birinde text yapmış bulunmaktayız. E, görmüş olduğunuz gibi hazır. E, bu dersimizde bu kadar. Beni e, sitemden takip edebilirsiniz. E, bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.